Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla Yaşasın Hayat devam ediyor. İlk bölümde muhteşem güzel bir konuya yer verdik. Menopozdu. Hanımefendilere, bizlere aslında birçok bilgiyi, yeni bilgiyi aşıladınız yine ama şimdi bu bölümde de aslında dünyaca çok zor zamanlar geçiriyoruz. Özellikle ülkece de çok zor zamanlar geçiriyoruz. Sizin bir yazınız vardı, iyi bir hayat. Hepimiz iyi bir hayata sahip olmak istiyoruz. Hem ruhsal bakımdan, hem ortam, hem iş ortamı vesaire. Birçok eksikliklerimiz var, herkesin farklı yönde ama nasıl bir iyi hayata sahip olabiliriz? Siz hep manevi, maneviyattan bahsediyorsunuz. Bunu mutlaka ilk sıraya alıyorum ben kendim olarak da ama iyi bir hayata sahip olmak için ne yapmak gerekir Osman Hocam?
Birinci sırada o yazıda da belirttiğim gibi odaklandığınız nokta daha iyi ilişki geliştirmek olması lazım.
Hı hı.
Çünkü böyle buhran dönemleri derdi eskiler buna. Yani kriz dönemleri ya da böyle buhran dönemleri, kriz dönemlerinde insanları bekleyen en büyük tehlike yalnızlık tehlikesi. Benim ısrarla üzerinde durduğum, neredeyse sigara kadar, neredeyse alkol kadar sağlığa zararlı olan bir problem olduğu artık netleşmiş olan yalnızlık meselesi çok önemli. Yalnızlık meselesinden kurtulmanın yolu da mümkün olduğu kadar mevcut ilişkilerinizi korumak, hatta geliştirmek ve olabildiği ölçüde daha iyi insani ilişkilerin sayısını çoğaltmak. Çünkü e, pek çok şey gibi, sevgi gibi, bilgi gibi acılar ya da krizler de paylaştıkça ancak küçültülebilen bir şey. Öbürlerinde büyütürsünüz, burada küçültürsünüz. E, bu o yazımda bahsettiğim şey esasında şudur. Daha iyi bir hayat için ne yapmalı sorusunun en çok cevap arandığı noktalardan, merkezlerden birisi Harvard'daki o meşhur İyi Hayat Çalışması, bin dokuz yüz otuz sekizde başlayan.
Evet.
O çalışmanın e, birkaç yıl önce yayımlanan net ve açık sonuçlarından birisi, daha doğrusu birinci maddesi, bütün çalışmada daha çok ilişkinin, daha çok mutluluk, daha çok huzur, daha çok başarı, daha çok ayakta kalma, hayatta kalma şansı verdiği ortaya çıkmış.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hepimiz tabii mutluluğu arıyoruz, hepimiz huzuru arıyoruz. E, ama bana kalırsa hepimiz e, yani huzuru o hep lambaların altında arıyoruz. Çünkü orada aydınlık var, orada bulacağımızı zannediyoruz. Ama huzur her zaman lambaların altında olmuyor. Yani Nasrettin Hoca'nın çok eski bir hikayesi var. Arkadaşlarıyla kahvede toplantı yapacaklarmış. Arkadaşları gelmeyince hocayı merak etmişler. Bakmışlar bahçede dört dönüyor. Demişler ki hocam gelmedin, ne arıyorsun? Anahtarı kaybettim demiş.
Hı hı.
Hep beraber aramaya başlamışlar.
Saatler geçmiş, bahçede anahtar yok. Bir tanesi demiş ki ya hoca bunu hakikaten bahçede mi düşürdün? Bulamıyoruz. Yok demiş, samanlıkta düşürdüm ama orada bulma imkanı yok. Biz aslında mutluluğu da huzuru da kaybettiğimiz yerde aramalıyız. Ve o kaybettiğimiz yer aslında birbirimizle olan insani ilişkilerimiz. Birincisi o. Ama biz o ilişkileri düzeltmek yerine İstanbul, e tabii bu, o zaman daha çok yalnızlaşıyorsunuz.
Yalnızlaşmayı tercih ediyor.
Yani İstanbul'dan Bodrum'a kaçmakla Bodrum'da mutluluk bulamazsınız. Ya da İstanbul'daki ilişkilerinizi düzeltmeden, Ankara'daki ilişkilerinizi düzeltmeden, Kayseri'deki, Konya'daki ilişkilerinizi düzeltmeden gidip Hindistan'da işte Ayurveda yaparak <laughs> huzur, mutluluk, sağlık yakalayamazsınız. Bunun imkanı yok.
Evet.
E, e, yani anahtarı kaybettiğiniz yerde arayacaksınız. O anahtarın da bence temeli ilişkidir. Çünkü insanlar birbirleriyle konuştukça problemlerini anlıyorlar ya da problemlere ortak oluyorlar. Problemlere çözüm üretmede kolaylık çekiyorlar. E, ve bir de hep şöyle bir yanlış yapıyoruz. Huzur veya mutluluk dediğimiz şeyin, iyi hayat dediğimiz şeyin bir hedef noktası yok, bir başlangıç noktası var.
Hı hı.
O zaman bana şu soru geliyor. Başlangıç noktası neresi hocam? Şu anda bulunduğunuz yer. Hangi yaştaysanız, hangi pozisyondaysanız, hangi ekonomide, hangi sosyal şart altındaysanız olun. Ama yeter ki başlayın. O nokta başlangıç noktasıdır ve oraya giden tek bir yol da yok. Ve hepimizin zannettiği gibi şöyle bir genelleme var. Bir hocamızın çok güzel bir benzetmesi bu. Biz insanları tanımlarken çoğu zaman manevi yolda yürüyen insani varlıklarız gibi bir tanım kullanıyoruz. Yani siz de biraz önce benim maneviyat açısından verdiğim önemi de vurguladınız.
Hı hı. Evet.
Diyor ki Toksöz Hoca, Toksöz Hoca muazzam bir psikiyatristtir ve New York Üniversitesi'nin psikiyatri bölüm başkanı Toksöz Karasu profesör.
Hı hı.
Diyor ki biz manevi bir yolda yürüyen insanlar değil, insani bir yolda yürüyen manevi varlıklarız. Kendi manevi gücümüzü anlayabildiğimiz zaman ki onu birbirimizle kurduğumuz ilişkiden anlarız.
Müthiş.
Onun için ibadethaneler bütün dinlerde birliktedir. İster Musevi inancında olun, ister Hristiyan inancında, ister bizim muhteşem dinimiz Müslümanlık inancında olun. Camide sizi cem etmeye çağırır. Camide cem olmaktan geliyor. Birlikte olduğunuz yer, cem olduğunuz yer.
Hı hı.
Dolayısıyla birlikte olmak, birlikte paylaşmak bugünün en önemli problemlerinden biri. Bugün eğer bu yaşadığımız toplumsal travmaları, çocuk travmalarını, kadın travmalarını, bıçaklamaları, beyzbol sopalarıyla birbirlerinin otomobiller saldırmaları unutmak istiyorsak paylaşmalı bir, bir öfke kontrolü için e, Önce samimiyete, önce adaba, muaşerete, nezakete, hazakete, zarafete odaklanmak için ilişkilerimizi yeniden bir gözden geçirmeliyiz.
Ama doğru ilişkiler değil mi hocam? Yani çok kalabalıktan ziyade doğru insanlarla, evet daha çok yani çünkü toksik ilişki diye bir şey de var çünkü sonuçta.
Hayır, o daha çok yalnızlaşırsınız. Tabii yani yani anında detoks, anında detoks, detokslayın.
Ee, arkadaş olarak da birliktelik olarak da.
Benim çok söylediğim şey. Detoks sanatının birinci maddesi insan detoksudur.
Hı hı.
Kötülük yayan, münafıklık yayan, dedikodu yayan, hasetlik yayan, kıskançlık yayan, bir takım kötü lafları birbirinden birbirine götüren insanları anında detokslayacaksınız.
Hı hı.
Hiç düşünmeyeceksiniz. Her gün sabahleyin kalkıp ekonomi kötü gidiyor, sosyal yaşam bitiyor falan yerine onu iyileştirecek bir takım manevralara çözüm ortağıysanız konuşacaksınız. Bir de kalabalıklar içinde yalnızlaşmak çok büyük problem. Yani insan var insana derman olur ama insan var insana yük olur. Yük olan insanla vakit geçirmemeniz lazım.
Hı hı.
Ama bu arada o yük olan insanların belki daha iyi yola girebilmeleri için ne, neler yapılması gerektiğinin toplumsal bir takım platformlarda tanış, tartışılması lazım. Ben bizim şu andaki toplumsal gidişimizi iyi görmüyorum.
Evet.
Yani çok sık tekrarlıyoruz neler oluyor bize diye. Türk toplumu, Türk adeti, Türk adenesi, Türkiye'nin getirdiği kültürel mirasın içinde bu travmalar yok. Yalnızlaşma bu kadar yok. Yani bugün bu dikey mimari en büyük sorunlardan biri. kırk katlı, elli katlı binalar yapıyorlar.
Komşuluk yok mesela.
Hiçbir şey yok. Mahalle kültürü kalmadı.
Evet.
Sokak kültürü kalmadı. Komşuluk kültürü kalmadı. Paylaşacak hiçbir şey kalmıyor o zaman insanların. Herkes kendi yalnızlığını, kendi kalabalıklarının içinde maalesef yaşamak zorunda kalıyor.
Evet, ilişkiler doğru arkadaşlıklar dediniz. Ben bir yerde okumuştum. Belki siz de paylaştınız. Ee, çok net hatırlayamıyorum ama lütfen hatırlatırsanız sevinirim. İyi arkadaşlar birbirinin terapistidir diyor bir yazıda.
E tabii kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Öyle değil mi? Yani e, gerçekten karşınızdakinin samimi olduğuna inanırsanız, iyi niyetli olursanız e, ve inanırsanız ona da e, aslında dediğiniz gibi kuru kalabalıktan ziyade birkaç kişi yetecektir hayatınızda.
Muhakkak ki öyle. E, zaten yine gerçek, aslında gerçek dostluklar on yıl sonra bile başladığı yerden, bittiği yerden başlayabilen dostluklardır.
Evet.
Ve e, mesele aslında temelde ortak paydalarda hayatı buluşturmak kadar ortak olmayan paydaları da birbiriyle dinleyerek çeşitlendirmektir. Dostluğun, şeyin, arkadaşın, çeşitliliğin temel faydası bu. Ama biz yaşlandıkça hem eski arkadaşlarımızın ölümü nedeniyle, hastalıkları nedeniyle bizden kopmalarından hem de egolarımızın değişik bir mecraya doğru e, sürüklenmesinden dolayı yalnızlaşmayı seçiyoruz ki bu beyne yapılabilecek olan, belleğe yapılabilecek olan, bedene yapılabilecek olan en büyük fenalıktır.
Evet, tabii bol bol sohbetler de dedik, e, bol bol güzel insanlarla vakit geçirmek de dedik. Zaten kış aylarındayız, evlerimizde olacağız.
Doğru.
Tabii burada hemen e, kış çaylarına geçmek istiyorum. Evimizde neler yapmalıyız, soğuk algınlıkları için neler yapmalıyız, bu dost sohbetlerinde neler içip neler yemeliyiz diyeyim. Çünkü bugünlerde fazlaca böyle bir e, hastalık sirkülasyonu var, grip sirkülasyonu var. Çok duyuyoruz çocuklarda vesaire. E, çok da soru geliyor. Nasıl bir takviye almalıyız? Evet nar, evet portakal suyu, evet greyfurt ama özel olarak Osman Hoca'nın önerdiği bir şey var mı?
Özel bir kış, şey, kış çayı, tabii ki çok kış çayı kullanabiliriz. Yani ada çayından faydalanabiliriz, hibiskus çayından faydalanabiliriz, papatya çayından faydalanabiliriz. Bunların hepsi çok ciddi antioksidan içeren çaylar. Kuşburnu çayı biraz daha üst düzey bir kış, kış çayı bana sorarsanız.
Hı hı.
E, ama burada esas olarak kış bağışıklık beslenme söz konusu olduğu zaman bilmemiz gereken bir numaralı besin maddesi proteindir.
Hı hı.
Bir numarası o. Yani olabildiği kadar çok, çünkü bütün bağışıklık sistemi hem bağışıklık askerleri dediğimiz hücrelerimiz, lenfositlerimiz başta olmak üzere buna monositler ve diğerleri de dahildir. Hem de bu askerlerin ürettikleri antikorlar proteinsiz yapamıyor. Bunların hareket edebilmesi için iki şeye ihtiyaçları var temelde.
Evet.
Bir proteine, iki enerjiye ihtiyaçları var. Bunun için de olabildiği kadar çok proteinden zengin. Ayrıca olabildiği kadar çok farklı antioksidan ve C vitamini gibi hızlı etkili vitaminleri sisteme sokabilmek lazım. Yağda eriyen vitaminlerin bugün birer kış vitamini olduğunu yeni öğrendik. D vitamini olmadan bağışıklığınız sağlam kalmıyor.
Evet.
K iki olmadan da K iki sadece e, kemikler için değil, aynı zamanda bağışıklık için de çok önemli bir vitamin olduğunu biliyoruz.
B vitamini var mesela.
B vitaminlerin hepsi önemli ama özellikle B bir, B üç, B altı, B dokuz, B on iki biraz da kış vitaminler açısından önemli.
Evet.
Ama burada böyle bir bağışıklık takviyesi alayım mantığından ziyade benim eksik vitaminim var mı?
Hı hı.
Benim eksik mineralim var mı? Çünkü mineral dediğiniz magnezyum da çok önemli, selenyum da önemli, çinko bunların hepsinden çok daha önemli bir kış minerali.
Tabii.
Dolayısıyla demir eksikliğiniz varsa çok hastalanırsınız. Genç kadınların çoğunun sık hastalanmasının sebebi özellikle ofis çalışanlarının, beyaz yelek yakalı mı diyoruz onlara, hanımları, yakalıların çok sık hastalanmasının sebebi demir eksikliği çoğunda var.
Beyaz yaka. Evet.
D vitamini eksikliği var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir total çözüm aramak yerine ben kimim, neyim eksik olabilir gibi sorular. Bir de bir grup insan var, kadın, erkek, genç, orta yaşlı, ileri yaşlı, bağışıklığı zaten zayıf.
Yani vücudumuzda mesela doğal bir antibiyotik üretiyoruz. Antibiyotik diyebileceğimiz bir şey. Antibiyotik değil ama immünoglobulin A.
Hı hı. Hı hı.
Benim eğer ağız salgımda kafi miktarda immünoglobulin A varsa benim ağzıma giren herhangi bir virüs, bir bakteri anında o immünoglobulin A tarafından kelepçeleniyor.
Hı hı.
Yani bir nevi hırsızın, uğursuzun kapıdan girerken otomatik bir sistemle yakalanması gibi düşünün.
Evet.
O immünoglobulin A tarafından kelepçelendiği anda hemen oraya makrofajlar, yani polislerimiz, askerlerimiz gidiyor. O bakteriyi, o mikrobu paramparça ediyor. E sizin yeteri kadar immünoglobulin A salgılamadığınız durumda, yani siz bir immünoglobulin A fakiriyseniz ağzınızdan giren beş bakteri, dört bakteri, üç virüs sizi yatağa düşürürken ben immünoglobulin A zengini olarak beş bin virüsten, on bin bakteriden etkilenmeyebiliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla kişisel bağışıklık gücünüz de burada önemli.
Evet.
Sadece mineraliniz, vitamininiz değil.
Omega üç çok soruluyor hocam. Yani omega üç vitamini seçerken nelere dikkat etmeliyiz diyen var. E, tabii en doğru omega üç takviyesi hangisi? Hangisini almalıyız diye almalıyız diyen var. Onlardan birisi de annem aslında.
Tamam.
E, buradan ona da cevap vermiş olalım.
Omega üç esansiyel bir yağ asiti, vitamin değil, yağ asiti.
Hı hı.
Ee, ama esansiyel sözcüğü burada çok önemli. Esansiyel demek biz bu malı bedenimize üretemiyoruz demek.
Hı hı.
Bizim bazı esansiyel besinlerimiz var. Mesela esansiyel amino asitler var. Valin, lösin, treonin, izolösin vesaire gibi. Bunları biz yapamıyoruz. Dışarıdan almak zorundayız. Bazı yağlar var. Onları biz vücudumuzda üretemiyoruz. İşte omega üç yağları dediğimiz tekli, şey pardon, çoklu doymamış yağ asitleri, omega üç yağları esansiyel. Bunlar ne yapıyor? Bunlar olağanüstü işlere imza atıyorlar. Bir kere hücre duvarının elastikiyetini bunlar sağlıyor.
Hı hı.
İki, hücreler arası haberleşmede çok önemliler. Beyin sağlığı için vazgeçilmezler. Bellek için özellikle doikosaheksanoik asit dediğimiz omega üç vazgeçilmez. Kalp ve damar sağlığı için, kalp ve damar endoteli için, kas sağlığı için vazgeçilmezler. Orada da eikozapentaenoik asit daha ön planda.
Hı hı.
Gözdeki fonksiyonlarımızın, çocuklarımızın beyinlerinin, gözlerinin gelişebilmesi için omega üç yağ asitlerinin ikisine de ihtiyaçları var. Yaşlıların bunamaması için bunların ikisine de ihtiyaçları var. Dolayısıyla biz E P A'sız ve D H'sız yapamıyoruz.
Evet.
Ve çok şükür ki bunları karşılayabilecek kaynakların neler olduğunu çok iyi biliyoruz. Yağlı balıklarda çok miktarda var. Küçük balık, büyük balık fark etmiyor. Ama bizim dört, üç tarafı pardon denizlerle çevrili bir ülke olarak omega üç fakiri bir ülke olduğumuzu söylemek lazım. Çünkü omega üç konusunu yeni öğrenmeye başladık ve omega üç zengini balıkların çok değerini biliyor sayılmayız. Oysa istavritte, oysa lüferde, palamutta, sardin, E, pek çok balığımızda saymakla bitmez. Omega üç çok miktarda var. Sadece balıkta da yok omega üç. Aslında normal koşullarda biz hayatımızı normal devam ettirebiliyor olsak, inek otu yiyecek, kuzu otu yiyecek, yem değil, ot yiyecek, dal ısıracak, keçi dalı e, otu, çöpü yiyecek, tavuk böcekleri, küçük solucanları yiyecek, doğal beslenecek.
Hı hı. Doğal beslenecek.
Oradan aldığı doğal omega üçü kendi karaciğerinde bizim kullanacağımız omega üçe çevirecek. Biz de o tavuğun etinden, yumurtasından, o ineğin sütünden, etinden faydalandığımız zaman omega üç kazanacağız. Ama bu hikaye bitti. Artık balıklar denizde yosun yiyerek omega üç biriktirmiyor. Onları çiftliklere hapsettik, yem veriyoruz, mısır yemi veriyoruz. Hepsi şişman, yağsız ve de maalesef omega üçsüz balıklar. İnekler omega üç sütü üretmiyor, omega üç etlerinde yok. Tavukların yumurtalarında da omega üçü mikroskopla ara bulamazsın, yok. Niye yok? Anlattığım sebeple yok. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim omega üç kaynaklarına daha çok yönelmemiz lazım. Hem keten tohumu gibi, ceviz gibi, semizotu gibi, susam gibi bitkisel omega üç kaynaklarına, hem de olabildiği kadar yine emin olduğumuz kaynaklardan aldığımız yağlı balıklara veya yumurtalara, doğal veya organik yetişmiş gibi o kaynaklara yönelmemiz lazım.
Hı hı.
Peki bunları bulamayınca ne yapacağız? Annenizin sorusu.
Hı hı.
E, omega üçü hazır alacağız. Bir insanın günlük omega üç ihtiyacı ortalama E P A, eikozapentaenoik asit açısından dört yüz miligram civarında, deoksiheksonik asit açısından da altı yüz miligram civarında. Yani bir çocuğun günde altı yüz, bir yetişkinin günde bin iki yüz miligram civarında omega üçe ihtiyacı var.
Hı hı.
Yeter ki temiz, güvenilir bir firma tarafından üretilmiş olsun. Çünkü omega üçün bir problemi var. Çok çabuk oksitleniyor. Oksijenle temas ettiği anda fonksiyonu bozuluyor. Peki onu o zaman onu paketlemek, bir e, kaps-, kapsülün içine koyabilmek öyle kolay bir iş değil.
Saklamak belki. Evet. Hı hı.
Çoğu omega üçü tahlile gönderiyoruz. İçerisinde üstünde yazan onda biri kadar bile aktif omega üç yok. Hatta bazılarında hiç yok. Dolayısıyla ben bu ürünü nereden alıyorum, kimden alıyorum, ürünün kabiliyeti ne, üzerindeki standartizasyon yeteneği ne filan gibi sorulara cevap olarak almanız lazım. Ama burada özetleyeyim. Beyniniz için daha çok D H A'ya, dokozaheksaenoik asite, kalbiniz için, damarlarınız için daha çok eikozapentaenoik asite ihtiyaç var.
Hı hı.
Ama cildinizin, saçınızın, gözlerinizin, kalbinizin, böbreklerinizin, karaciğerinizin, yani vücudunuzdaki hemen her hücrenin omega üç olmadan yaşamını sürdürmesi veya sağlıklı kalması mümkün değil.
Peki hem omega üç takviyesi alıp hem de balık yiyip, yani siz her şeyin fazlası zarar dersiniz. Bunda bir zarar olur mu?
Eğer kaliteli bir omega üç alıyorsanız omega üç takviyesi alın.
Hı hı.
Ekonominiz buna yetiyorsa.
Hı hı.
Benim yurt dışında verdiğim bir konferansta bir İngiliz barones hanım sormuştu bana. E, Ne kadar süreyle alacağız diye. Paranız olduğu sürece demiştim ben. Ve çünkü omega üç açlığı bitecek bir açlık değil.
Sürekli kullanalım o zaman. Evet.
Bugün omega üç indeksi diye bir ölçüyle omega üçü ölçebiliyoruz. Eskiden bu kadar güvenli değildi omega üçü ölçmek.
Hı hı.
Çünkü hücre içindeki omega'yı ölçmek çok önemli bir iş. Hücre içinde değil de dışarıdaki omega ölçtüğünüz zaman kandaki o vücuttaki omega'nın olsa olsa yüzde onunu beşini yansıtır. Ama şimdi bugün eritrosit içindeki omega üçü ölçüp indeksini belirliyoruz. sekizin altında çıkıyor benim her on ölçtürdüğüm on kişinin neredeyse dokuzunda. sekizin altında çıkıyor. Ve bunların çoğu Türkiye'nin ekonomisi en iyi olan, varlıklı, iyi beslendiklerini düşünen insanları. Hak kazanamıyorsunuz. Yok çünkü gıdada. Ben yumurta yiyorum hocam, bal yiyorum hocam, ceviz yiyorum hocam. Yok o eski cevizlerdeki omega üç. O zaman imkan ölçüsünde hazır almaya çalışmanız lazım.
Hı hı.
Bunu seçerken de abartmamanız lazım. Ben genelde şunu söylerim. Kaliteli bir omega üç kullanın. Kullandığınız omega üçün içindeki omega üç miktarını sorgulayın. Yani öyle davul tozu, minare gölgesi miktarın bir faydası olmaz.
Hı hı.
Minimum olması gereken miktar en az E P A'dan üç yüz, D H A'dan iki yüz olması lazım. Bu rakamı yüz otuza indirenler var. Ben yüz otuz olanı hiçbir zaman kullanmadım şahsen. Balık yediğiniz gün pas geçin. Ve balık alırken biraz yağlı balık almaya çalışın. Yani seçiminizi yaparken.
Hı hı.
Ama bizim orada da bir arızamız var. Güzel yağlı balığı aldınız, hamsiyi aldınız. Hamsiyi bir güzel böyle mısır ununa beliyoruz. Ondan sonra atıyoruz ayçiçeği yağının içinde.
Eyvah.
Orada omega falan kalmaz.
Eyvah, nasıl iyi de tüketeceğiz?
Yani fırında yapın hamsiyi. Fırında yapın. Fırında yapın. Çok daha fazla faydalanırsınız. Ve hatta onu da zenginleştirin. Onun içerisine başka bir şey, birçok şey koyabilirsiniz. Dilimlenmiş küçük küçük soğan parçaları, limon parçaları, maydanoz. O kadar çok şey ekleyebilirsiniz ki.
Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.
Peki.